Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ceviz aşısı deneyeceğiz sizlerle. Ee, benim de bu yaptığım tür ilk kez yapacağım. Ee, bir de şöyle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Ee, bu ağacımıza pikan e, cinsi ceviz aşılayacağız. Ee, bu şimdi şunlar büyük ihtimalle meyve gözü. E, fakat ben emin olamadığım için e, onlara karışmadım. Bu şekilde vuracağız. E, şimdi burada iki tane risk alacağız arkadaşlar bu aşımızda. Birinci riskimiz, dediğim gibi ben daha önce hiç böyle bir aşı yapmadım. İlk kez deneyeceğim. İkinci riskimiz de arkadaşlar bu pikan cevizleri. Bu bizim kendi yerli anacımıza uyacak mı? Doku uyumu sağlayacak mı? O da bizim için bir risk. O riski de ortadan kaldırmak için arkadaşlar iki tane de bizim kendi burada iyi tutan cinsimizden bunu aşılayacağız. Yani pikanlar tutmazsa bunlar hiç olmaz, ağacımız anacımız ölmesin. Bunlar tutsun diye aşılayacağız. Dört tane kalem atacağız bu ağaca. Şimdi arkadaşlar bu ağacı biz neden kestik, neden aşılıyoruz, ondan da size bahsedeyim. Ben yaklaşık yedi yıl oldu bu ağacı ek, ekeli arkadaşlar. O zaman tabii bu fidancılık, sertifikalı fidan işleri bu kadar yaygın değildi. Önüne gelen herkes fidan satıyordu bir şekilde. O zaman aldık ektik bunları. Fakat bunların cinsleri çok kötü çıktı. Hem küçük oluyor hem de içi çıkmıyor. Burada beş ağacım, şöyle bir arka tarafı göster verelim. beş ağacın hepsini de ben kestim. Bunları aşılayacağız. Dediğim gibi çeşit değiştirme aşısı yapacağız arkadaşlar. Aşı çeşidimiz de kabuk altı yapacağız. Kabuk altının da iki çeşidi var arkadaşlar. Ben de bunu izleyerek YouTube'dan, ustalardan izleyerek öğrendim. Bir tanesinde sadece bir kesik atıp kalemi oturtuyorlar. Bir tanesinde de kalemin iki tarafını birden kesip aradaki zarlı dokuyu alıp öyle aşı yapıyorlar. Ben her ikisini de deneyeceğim. Dediğim gibi ilk kez vurduğum için birisi tutmazsa birisi tutsun, ağacımız ölmesin mantığıyla hareket edeceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar önce pikanlarla başlayacağız. Pikan cinslerimizi vuracağız. Şöyle kalemin yapılışıyla başlayalım.
Kalemin anacı arkadaşlar iyi bir şekilde oturması için e, burayı düz bir şekilde alıyoruz. E, iyice bir orada kalyus oluşumu güzel bir şekilde sağlanması için. Bu aşıda arkadaşlar özün, e, şu arada görmüş olduğunuz özün e, kalması ya da kalmaması önemli değil. Anladığım kadarıyla. Bir de şu kenarları arkadaşlar yine kalyus oluşumunun güzel olması için alıyoruz. Şimdi bu kalemimiz tamam arkadaşlar. Ee, bunu tek taraflı e, yararak yapacağız. Bir saniye sarım, şu şeyini bir alalım önce. Bunu motorlu testereyle kestiğimiz için arkadaşlar biraz çapaklı oluyor. Şimdi bu kalemimizi oturttuk arkadaşlar. Bir tane de yine aynı şey bu şekilde karşısına atacağız.
Şimdi pikanlarımızı vurduk arkadaşlar. Gelelim bizim diğer e, yerli cinslerimize. Onları da yine aynı şekilde kalemlerimizi açarak vuracağız arkadaşlar. Onu da şuraya sarım bir yaklaş. Bunu arkadaşlar <clears throat> iki taraflı e, kaldırıp vuracağız şeyi, e, kabuğu. Onun için böyle bir ölçü e, alacağım ben. Bunun da arkadaşlar şu altta e, kalan zar, şöyle göstereyim. Şu bedene yapışan zarı, e, köke yapışan zarı, bunu da almamız gerekiyormuş. Bunu da alacağız. Şimdi bu kalemimizi de şöyle bir oturtalım arkadaşlar.
Bu da tamam. Şimdi bir tane de yine karşısına atacağız arkadaşlar. Bunu da tek taraflı arkadaşlar. Kabuğu çift taraftan kaldırmadan tek taraflı kaldırarak yapacağız. Dediğim gibi biz burada tutma oranımızı arttırıyoruz. İlk kez yaptığımız için riske atmamak derdindeyiz. Bunu da oturttuk arkadaşlar yerine. Şimdi bunu, bunu ben bezle saranı pek görmedim ama önce şöyle bir bezle saracağız. Bunun sebebi de e, ağacımızın bu incir, dut ve bu cevizde arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla e, acı su oluyor. Şeyi e, zehirleyen aşımızı. Onun için böyle bunu saracağız ki o suyu çeksin bu bez.
<coughs> Şimdi e, aşımızı tamamladık arkadaşlar. E, bir de buna <clears throat> e, herhangi bir aşı macunu falan çalmam, çalmamamızı tavsiye ediyorlar. E, bu aşılar tutup, kalemler tutup e, hepsi bu şeyi e, bizim kestiğimiz yarayı kapatacağı için orada sağlıklı bir kapanma olmuyormuş. E, onun da dikkate alarak biz toprakla e, yapacağız kapatmamızı. Toprak da yine aynı şekilde arkadaşlar bunun e, acı suyunu çekecek. Aşılarımıza herhangi bir zarar vermesini engelleyecek. Bunun ucu nerede lan? Sen devam et, sarı çek. Şuraya niye atamadın mı? La canına la senin. Nerede lan bu? Burada mı acaba? Hah, buldum. Şimdi içine toprak koyacağız arkadaşlar. Toprak da hem nemini tutsun hem de o kestiğimiz alana herhangi bir hastalıktır, hayvan haşerattır gelmesini engelleyecek. Hem de dediğim gibi suyunu, acı suyunu çekecek.
Aşımız tamamdır arkadaşlar. Biz elimizden geleni yaptık. Artık bundan sonrası tevekkül. Ee, inşallah tutar. Tutar, tekrar bu ağaçlarımızı e, halkımızın hizmetine, ülkemizin gelir kaynaklarının içerisine katmış oluruz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. <clears throat> Görüşmek üzere, hoşça kalın.